Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yapımı çok basit ve çok gösterişli nefis bir şerbetli tatlı tarifi hazırladım. Şerbetini tam çeken kıyır kıyır gerçekten çok lezzetli bir tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için ilk olarak şerbetimi hazırlıyorum. Bunun için uygun bir tencereye üç su bardağı toz şekeri alıyorum. Sonrasında üzerine üç su bardağı su ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Son olarak içerisine yarım limonun suyunu sıkıyorum. Daha sonra limonu içerisine koyarak şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tencerenin altını kısık ateşe getirerek yirmi dakika boyunca kaynatıyorum. Bu süre zarfında şerbetimiz biraz kıvamlı olacak. Şerbetimizi hazırladıktan sonra soğuması için kenara alacağız. Şerbetimiz soğurken biz de tatlımızın hamurunu hazırlayacağız. Yani şerbetimizi soğuk, tatlımızı sıcak kullanacağız. yirmi dakikanın sonunda şerbetim artık hazır. Oldukça kıvamlı bir şerbet elde ediyorum. Soğuduktan sonra kıvamı çok daha güzel olacak. Yeteri kadar pişirdiğim şerbetimi şimdi kenara alarak soğumasını sağlıyorum. Diğer yandan hemen hamurumu hazırlıyorum. Yoğurma kabına ilk olarak yüz elli gram tereyağını alıyorum. Dileyen margarin de kullanabilir. Hamurun kolayca toparlanması için kullandığınız tereyağının oda sıcaklığında olmasına lütfen özen gösterin. Tarifim için iki adet yumurta kullanıyorum. Bir tane sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Daha sonra bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Yarım çay bardağı irmik ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve son olarak bir paket vanilya ekliyorum. Şimdi tüm malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Son olarak unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım.
Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tatlımızı hazırlamak ve şekil vermek oldukça kolay. Bu kadar kolay olmasına rağmen gerçekten çok da gösterişli oluyor. Elimle yeteri kadar karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş un ekliyorum. Tarifim için toplamda iki su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Oldukça yumuşak, güzel bir hamur hazırlıyoruz. Bu aşamada ununuzu kontrollü şekilde eklemenizde fayda var. Böylelikle hamurun kıvamını çok daha iyi ayarlayacaksınız. Burada hamurun kıvamı oldukça önemli. Çok yumuşak bir hamur hazırlamanız halinde pişme esnasında yayılır ve şekli bozulur. Çok sert bir hamur hazırlamanız halinde de tatlınız şerbetini çekmeyecektir. Birazdan sizlere hamurun kıvamını göstereceğim. Hamur çok kolay bir şekilde toparlanıyor. Yeter ki tereyağınız oda sıcaklığında olsun. Oldukça yumuşak, güzel bir kıvam elde ettim. Cevizden biraz daha küçük olacak şekilde parçalar kopartıyorum. Yuvarlayarak tabağa alıyorum. Ve tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını yuvarladıktan sonra tatlıma son şeklini vererek tepsiye koyacağım. Bir diğer taraftan fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarı açıyorum. Tatlımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve fırının çok iyi bir şekilde ısınmış olması gerekiyor. Şayet tatlınızı soğuk fırına koymanız halinde fırın ısınana kadar hamur kendini salacaktır ve tatlınızın şekli bozulacaktır. Tüm hamurları yuvarlayarak hazırladım. Hemen tatlıma son şeklini veriyorum. Hamuru gördüğünüz gibi silindir haline getiriyorum ve fırın kağıdı serdim, tepsime diziyorum. Tüm hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra ortalarına ceviz koyacağım. Tarifimin tüm detaylarını elimden geldiğince sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım.
Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Yuvarladığım hamurları silindir haline getirerek tepsiye diziyorum. Tamamını hazırladıktan sonra kenara ayırdığım yumurta sarısını çırparak hamurların üzerine sürüyorum. Tüm hamurların üzerine yumurta sarısı sürdüm ve şimdi cevizlerini koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi yarım olan cevizi tekrar ikiye kestim ve orta kısmına koyarak batırıyorum. Tüm hamurlara cevizi koyarak hazırladım ve şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst fırına koyarak pişiriyorum. otuz dakikanın sonunda pişen tatlılarımı fırından çıkartıyorum. Tatlımızın altı üstü nar gibi kızardı. Pişen tatlılarımı hemen daha küçük bir borcama alıyorum. Böylelikle şerbetini daha güzel çekecek. Ve tatlılarımızı bu şekilde küçük bir borcama koyduktan sonra hemen üzerine şerbet dökeceğiz. Yani tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Sıcak tatlıların üzerine buz gibi şerbetimi döküyorum. Şerbetini döktükten sonra en az iki saat boyunca dinlendiriyoruz. Bu süre zarfında tatlımız şerbetini güzelce çekecek. iki saatin sonunda süsleyip servis edebilirsiniz.
Şerbetini tam çeken kıyır kıyır gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Ben süslemek için toz fıstık kullandım. Tabi sizler istediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Tatlımızda herhangi bir hamurlaşma ve şeklinde bozulma olmadı. Gördüğünüz gibi formunu korudu ve şerbetini tam çekti. Tatlım artık servis için hazır. Hemen servis tabağına alarak sizler için bir de doku testi yapıyorum. Bu tür şerbetli tatlılar dinlendikçe şerbetini çok daha güzel çekecek ve tam kıvamını alacaktır. Vermiş olduğum ölçü tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eminim sizler de bu tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Şöyle sizlere bir de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.